Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti veya Azerbaycan Halk Cumhuriyeti. Doğu Kafkasya'da yerleşmiş olan Müslüman ve Türk toplumlarında kurulan ilk laik ve demokratik devlet. Nüfusu 2 milyon kişiye ulaşan Cumhuriyet'in sınırları kuzeyde Kuzey Kafkasya Cumhuriyeti, kuzeybatıda Gürcistan Demokratik Cumhuriyeti, batıda Ermenistan Demokratik Cumhuriyeti ve güneyde İran'la belirlenmiştir. Azerbaycan'da en büyük şehir olan Bakü'nün Bolşevik Bakü Sovyeti'nin kontrolünde olması nedeniyle AHC'nin geçici başkenti Gence olmuştur. Rusya İmparatorluğu'nda 1917'nin Şubat devriminden sonra Transkafkasya'da iktidar Özel Transkafkasya Komitesi oldu. Fakat Ekim devrimiyle Rusya'da egemenliğin Bolşeviklerin eline geçmesi sonucu 11 Kasım 1917'de Tiflis'te Gürcü, Ermeni ve Türk temsilcilerinden oluşan Bolşevik karşıtı Transkafkasya Komiserliği Karma Hükümeti kuruldu ve Bakü dışında tüm Transkafkasya'da egemenliği ele aldı. Bakü'de ise 2 Kasım 1917 tarihinde Bakü Sovyeti Hükümeti kurulmuştu. Ocak 1918'de Transkafkasya Komiserliği Tiflis'te oluşturulan Transkafkasya Seymi'ni yasama organı olarak ilan etti ve 1918'in Şubat ayında Transkafkasya Demokratik Federatif Cumhuriyeti kuruldu. Osmanlı Devleti 18 Aralık 1917 yılında Erzincan Mütarekası ile Maverai Kafkas Konfederasyonu'nu tanıdı. Fakat Gürcü ve Ermeni temsilcileriyle sınır ihtilaflarını çözemedi. Osmanlı ordusu taarruza başladıktan sonra Maverai Kafkas Konfederasyonu'nda nasıl bir politika takip edilmesi gerektiği hususunda fikir ayrılığı oluştu. Gürcü ve Ermeni temsilciler silahlı mücadele kararı verirken Azerbaycan temsilcileri Türkiye ile dostane politika takibinden yana idi. 3 Mart 1918'de imzalanmış olan Brest-Litovsk Antlaşması ile o dönemde Maverai Kafkasya içerisinde yer alan Kars, Ardahan ve Batum Osmanlı Devleti'ne verilmişti ve Gürcü tarafı buna yoğun tepki göstermişti. Fakat Türk askeri harekatı üzerine 28 Mart 1918'de antlaşmayı tanımak zorunda kalmıştı. Kafkasya Müslümanlarının bağımsızlık taleplerinin giderek artması üzerine Stepan Şaumyan 31 Mart 1918'de Bakü'de 14 bin Müslümanın katliamı ile neticelenen büyük bir tedhiş eylemi gerçekleştirdi. Bakü'deki Mart olaylarından sonra 3 Nisan tarihinde Seym'in Müslüman grubu istifa etti.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.